Vertigo baş dönmesinin Latince ismidir. Baş dönmesi olan hastalarımız farklı bölümlere giderler ve tedavi olamazlar. Vertigo'nun en sık nedeni iç kulak denge hastalıklarıdır. İç kulak denge hastalıklarından en sık kristal oynaması, Meniere hastalığı, denge sıvı basınç artışı, denge sıvı kaçağı, denge siniri iltihabı, iç kulak migreni ve denge sinirinde tümörler görülebilmektedir. Bu hastalarımızdan aldığımız detaylı bilgiler, fizik muayene bulguları, denge testleri ve gerektiğinde radyolojik inceleme ile tam bir doğru tanı elde edebiliyoruz ve bunun sonucunda ilaç tedavileri, operasyonsuz çözümlemeler veya denge cerrahisi ile operasyonlu çözümlemeler ile bu hastalarımızda tam bir tedaviye ulaşabiliyoruz ve tedavinin bir parçası olarak da denge fizik tedavisi uygulanabilmektedir. Vertigo'da sonuç alabilmek için tam bir doğru ayırıcı tanı yapmak gerekir. Atlas Üniversitesi Hastanesi olarak sağlıklı günler dileriz.